Selam sevgili arkadaşlar. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçeklerim hakkında bazı püf noktalarını vereceğim. Hep soruyorsunuz çiçekleri nasıl bu kadar hızlı açıyor, neler yapıyorsun diye. Bunları fırsat buldukça canlı yayınlarda da bazı şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Nasıl bu kadar canlı, nasıl bu kadar yaprakları diri olduğunu devamlı sizlerle paylaşıyorum. Nasıl yavru menekşelerim nasıl çiçek açıyor? Bu konularda bilgiler veriyorum. Şu anda yaza girdikten sonra hep söylüyorum arkadaşlar. Hiçbir vitamin, hiçbir gübre kesinlikle kullanmıyorum. Yaptığım tek şey arka bahçemden buraya gelen bir güneş ışığı. Şurası güneş alıyor arka bahçeden arkadaşlar. Bir de en önemli püf noktalarından bir tanesi de hep sizlere söylüyorum, yaprakların temizliği. Bu yaprakların temizliğini nasıl yapıyorum onu sizlerle paylaşmıştım. Peki ondan önce size bir şey göstereceğim arkadaşlar. En çok beğendiğiniz menekşelerimden bir tanesi bu. Ve bu gül şeklinde açıyor. Farklı şekillerde iki tane menekşe yaprağından üretmiştim. Bu sene üçüncü kez, yani iki kez çiçek açıp döktükten sonra çiçeklerini sizlerle paylaşmıştım. Ve bugün yine fark ettim ki tekrar çiçek açıyor. Ve şuradan size göstereyim hemen tomurcuklarını. Şöyle yaklaştırıyorum. Bakar mısınız? Yine tomurcuk attı ve yine her tarafında tomurcuklar var. Bakın şurada da var, şöyle yapraklarını kırmadan. O kadar güzel ki yaprakları, zarar vermeden size göstermeye çalışayım. Bakın şöyle alttan görebilirsiniz, parmağımdan hemen şöyle aşağıdan görebilirsiniz. Ve her tarafı tomurcuk doldu. Ve ben çiçeklerimi sulama yaparken kesinlikle üstten sulama yapıyorum. Suyun derecesi çok önemli, hep söylüyorum. Şöyle üstten bakın, yeni suladım. Yaprakları ıslak ve hiçbir zararı yok. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Böyle de göstereyim arkadaşlar. Bakın hep üstten suladım. Bütün çiçeklerimi üstten suladım. Bakın açmış olan çiçeklerimi de ortalarındaki ıslaklığı zaten görüyorsunuz. Ve kesinlikle yapraklarına su değmesin. Kesinlikle yapraklarına su değdirmeyin diye bir şey yok arkadaşlar. Ben üstten sulama yapıyorum. Ve çiçeklerimi ayda bir kere, bazen 3 haftada bir, eğer kirlendiyse ya da tozluysa mutlaka ve mutlaka yıkıyorum yapraklarını. Çeşmenin altına götürüyorum. Suyun derecesini güzelce ayarlıyorum. Böyle buz gibi değil ama oda sıcaklığında bir su ayarında çiçeklerimin yapraklarını şöyle elimle beraber yıkıyorum. Şu temizliğini şöyle yakından göstereyim size arkadaşlar. Bakın üstünde böyle tüyler görmeniz gerekiyor. Böyle tüylü tüylü. Bakın şu anda temizliğini şöyle görebilirsiniz. Bakın Yapraklarından fotosentez yaptığı için şu kabartıları görmeniz gerekiyor, şunları. Bunları bezle ya da pamukla sildiğiniz zaman onlar kayboluyor ve fotosentez olayı çiçeklerimiz için zorlaşmaya başlıyor. Ve o kadar inanılmaz şeylerle karşılaşıyorum ki ben bile şaşırıyorum. Çok yoğun çalışıyorum. Dediğim gibi haftada bir kere çiçeklerimle ilgileniyorum. Bugün bir de çiçeklerimi sularken ne göreyim arkadaşlar. O kadar şaşırdım ki. Bakın ben buraya 3 tane yaprak dikmiştim çiçeklerimin bakımını yaparken. Biri bu, zaten büyüklüğünden görürsünüz. Bir tanesi şu arkada 3 yapraktan durdukça yavru verdi. Ve ben bunu bir türlü ayırma zamanı bulamadım. Hatta bugün hadi bunu ayırayım dedim. İşimin yoğunluğundan fırsat bulamamıştım. Şimdi sulamak için çiçeklerimi böyle masanın üzerine koydum. Şimdi yerlerini aldım. Bir bakar mısınız? Şurada çiçek açmış arkadaşlar. Ben buna çok mutlu oldum. Ve ben bunda kök ayrımı yapmam gerekiyor. Belki içerisinde 8-10 tane menekşe var. Belki ayıracağım. Ama şu zarar görmeden bunu nasıl ayıracağım ona bakacağım şimdi. Bakar mısınız? Tomurcuğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu açacak. Sadece küçücük bir yavru bu. Evet, diyeceksiniz ki bu nasıl oluyor? Biz ne yapıyorsak olmuyor. Olmamasının sebeplerinden bir tanesi aşırı gübre. Arkadaşlar aşırı gübre verildiği için çiçeklerde mite hastalığı oluyor. Yani aklınıza gelebilecek unlu bit hastalığı oluyor. Bunlar hep menekşelerimize fazladan verilen vitaminler, fazladan verilen gübrelerden kaynaklanıyor. Bunu da göstermiştim canlı yayında. Yine gösteriyorum. Bakın bu da küçücük, minnacık bir menekşe yavrusu. Bu yeni köklendirdiğim, yeni yetiştirdiklerimden. O kadar güzel çiçek açmış ki. Yani bunun için bir vitamine ya da atıyorum herhangi bir şeye gerek yok arkadaşlar. Ve şu anda bunlar tomurcuk dolu. Bak açtılar. Üçüncü kez açıyorlar. Bir bakar mısınız? Her tarafları tomurcuk. Bu taraflarından açıyor. Ve hiç çiçeklerinden nasıl söyleyeyim, uzun zaman hep çiçekli kalıyorlar. Bakın şöyle kameraya yaklaştırarak gösteriyorum. Her tarafları tomurcuk. Bunları görüp de mutlu olmamak mümkün mü arkadaşlar? Ben şu anda bu çiçeklerimi kesinlikle önce bunu ayırıp saksılara almak istiyorum. Tabii ki şu tomurcuğuna, yani yeni açacak olan çiçeğe zarar vermeden nasıl alabilirim? Çok dikkatli bir şekilde. Bunu sizlerle beraber onun da videosunu çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Bakın yavru menekşelerimi dahi alttaki ıslaklığı görüyorsunuz. Altlarında herhangi bir tabak yok. Havlu peçete serdim. Hepsini üstten suladım. İnanın bana, bak şu yavru menekşeler dahil su değdiği zaman hiçbir zararı yok. Zararı sadece sıvı besinleri kullandığınız zaman zarar verir. Sadece suyun hiçbir zararı yok. Arkadaşlar bunu da bilin. Evet.
Sizlere bunları göstermek için şöyle bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Görüyorsunuz hepsi birbirinden canlı. Hatta antoryum çiçeklerim o kadar çok yavru verdi ki şunu bile ayırmam gerekiyor. Bakın belki 3-4 tane antoryum çiçeği olacak buradan. 4 ya da 5 kök rahat var ve çok güzel çiçek açtı. Bakar mısınız? Ve kızarmaya başladı. Çiçekleri kırmızıya dönüyor şu anda ve yaprakları da çok canlı. Bunun için ben her zaman aynı şeyi savunuyorum. Yaz geldiğinde asla ve asla vitamin vermeyin. Kışın bile aşırı gübre vermeyin. Aklınıza gelebilecek, aklınıza ne geliyorsa bunları çiçeklerimize uygulayalım diye düşünmeyin. Faydadan çok zarar sağlıyor. Bakın ben orkidelerimi sadece yıkıyorum. Yıkadıktan sonra bakın hiçbir şekilde vitamin vermediğim halde bakın bir sürü kök verdiler. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Ve ortadan devamlı yaprak veriyor. Ve yaprak vermeye devam ediyor. Şu yaprağı da yeni açtı zaten ve çok güzel bir şekilde açtı. Bu orkidem de aynı şekilde uzun zamandır çiçekli ve çiçeklerini dökmedi. Çok canlı bir şekilde. Bunu yine göstermiştim. Dalından gördüğünüz gibi yavru bir orkidem var. Bayağı güçlendi. Biraz daha güçlenince saksısını alacağım. Burada yine küçücük bir kendi yetiştirdiğim bir orkidem var. O da yaprak açtı. Ortasından yeni bir yaprak verdi. Bayağı büyüdü. Bunu büyük bir saksıya alacağım artık. Çünkü hava kökleri ve kökleri çok sağlıklı. Artık sığmıyor. Bunun sulamasını yapacağım şimdi. Orkidelerim kaldı sadece. Bu şekilde çiçeklerinizin bakımı için asla ve asla aşırı, aşırı gübrelemeye kaçmayın. Bakın yılbaşı çiçeklerimin yeni yapraklarını şöyle kamerayı tuttuğumda görebilirsiniz. Renkleri biraz farklıdır yeni çıkan yaprakların. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Hatta tomurcuk vermeye başladı. Yeni çiçekler de açabilir. Sürpriz olabilir. Bakın yeni yapraklarını görebiliyoruz. Çünkü renkleri farklı oluyor. Burada da hibritlediğim yılbaşı çiçeğinin bakın yeni yapraklar verdi. Burada begonyam var, gelincik çiçeğim var. Bunlar küçücüktü. Hepsi çok güzel bir şekilde büyüdüler arkadaşlar. Siz de çiçeklerinizi yıkamaktan asla kaçınmayın. Gübre vermekten kaçının. Beni takip etmeye devam edin. Aklınıza gelebilecek her türlü soruyu bana yazabilirsiniz. Hepinize şimdiden sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.